Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de 6000 kupa olacağız. 6000 kupa olmaya çalışacağım. 5572 kupayım. Başlayalım. Bayağı bir uzun sürecek videomuz. Eksi de olacak, artı da olacak. İnşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok geç attım tomruğu. Fıçı var mıdır acaba? Ana kulemizi açtıralım bakalım. Yok, 11 seviye. Bayağı sıkıntı oldu ama. Bu hangi deste oynuyor acaba? Desteklemeyeceğim şövalyeyi de. Arkadan bir kraliyet destesiyle. Ya abi yapma ya. Kıvılcım destesi mi oynuyor acaba? Çünkü bir iki deste var diye biliyorum. Ya Kıvılcım destesi ya da başka bir tane daha vardı da ismini unuttum. Evet, bu bayağı bildiğin gay destesi oynuyor. Mesela geldi bu oyunu sövmem ama. Öl öl artık. Hasar olarak bu önde biraz. Vurdurtur mu? Vurdurtmaz tabii ki. Avcıyla çıkalım. Vurur ya o. Evet. Kıvılcım destesi oynuyor. Piç. Tam bir anti. Ben buna nasıl bir şey yapabilirim ki? Abi kıvılcım destesine ben ne yapabilirim ki? Vur. Vur abi. Abi vurdurtmamam lazım ona. Vurma. Vurmadı. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hasar olarak önde ama ben yeneceğim bu adam. Bu adam. Şey bekliyorum. Abi. Nasıl bir antilik ya. Nasıl bir antisin var ya. Nasıl savunduğumu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Savunamıyorum ki. Şansa bol tutuyorum yalnız. Aman kodum oyunu. Sikti bir tane şey ya. At at onu at. At amına kodum. Abi ben bunu yenerim ya. Çok rahat yendim. Çok rahat yenerim ben bunu.
Sen ana kuleyi aşırsan ne olacak? Seni yeneceğim oğlum. Seni yeneceğim lan. Hayırdır oğlum? Kıvılcım destesine ben yenilir miyim sence ha? Kıvılcım destesine ben yenilir miyim oğlum? Ha? Nasıl da yendim ama? Dur erken sevmiyorum lan. Ben niye o kadar gaza geldim? Arkadaşlar hafif bir gaza geldim. Kusura bakmayın. <laughs> Lan ha buradaymış, pardon. Lan ben de bilmiyordum arkadaşlar. Dur. Avcıyı tekrar yapmam lazım. Bu Tomruğa da ölmüyor ya. Tomruğum biraz şey. Kraliyet. Tekrar kraliyetleri. Oğlum seni yeneceğim oğlum. Seni yeneceğim lan. Kıvılcım oynamayacaksın oğlum bundan sonra. Kaç tane adam döndürdüm? 3 tane buz büyücüsü ne oğlum? <laughs> 3 tane fişekçi ne lan? 4 olsun. 4 büyücü olsun bari. 4 büyücü arkadaşlar. <laughs> Oğlum nasıl bir şey lan? 4 büyücü ne lan? Lan oyunu sal artık lan. Seni böyle yederim oğlum. Kıvılcım destesini oynamayacaksın oğlum bundan sonra. Ha? Abi güzel maçtı ya. Ne verecek? Bir şey vereceği yok ya. Uçan makine verdi. Güzel güzel. 5090, 5598. Arkadaşlar eksiği ben biraz şey yaptım. Neydi? Şuradaki emojiyi almak için şey yapmıştım. Ya neyse arkadaşlar, 5598. Ben bir 6000 olurum inşallah. Part 2'yi de çekerim belki. Çok anti başladı ama sıkıntı olmaz, bol şans. Teşekkürler. Heh, iyi bir tane adam geldi. Arkadan şövalye başlıyor. Ya tamam, bu başka işlere döndü arkadaşlar. Bu ne oluyor? Tamam, öpücük atma. Kraliyet desteği destemeyeceğim. Aga çok avcıya çıkamıyor. Bu 9 seviye şey ne abi? Tomruğu da elinden çıkarmak istemiyorum ama soldan gelirse. Hadi be.
Hangi deste oynuyor? Lobbait nesiz. Abi çok düşük lan. 80 neyse yeneriz bu diyeceğim de yenemeyiz. Klasik dev destesi oynuyor herhalde. Ya da kendisi kurmuş olur. Fişekçi. <clears throat> At artık fişeğini. Tamam. Neyse hasar olarak öndeyiz. Kraliyet paketi. Kraliyet hayaleti paketi ne alaka ya? <laughs> Evet, biz bunu nasıl tutacağız? Çok güzel soru. Tutarız ya, bunu çok rahat tutarız hatta. Bok tutarız. Tuttuk lan. Tuttuk oğlum. Bok tutarız hiç, sadece az bir şey şuradan az bir şey hasar yedik, sadece o kadar. Tutmayacağım orayı da. Bir tane hasar attı. Başka o da olacak arkadaşlar. Hasar az bir şey daha hasar alsanız sıkıntı olmaz zaten. Oyunu öğretmeyeceğim. <laughs> Oyunun mantığı zaten şansa bala yenmek. Aman koyayım. Sağdan niye açılıyorsun? Biz şunu bir keselim. Hem sağdan açılıyorum hem soldan. Adam için hiç iyi olmadı. Soldan bir tane. Bravo, teşekkürler diyelim. Maçı saldı herhalde. Maçı nasıl alacak oğlum, adam oynuyor mu? Bravo diyor, bari maçı salacak zannettim ben de. Neyse. İki tane vurdu herhalde. Bir tane vurdu. İkiyi vurmadı, güzel. Nerede abi? <laughs> Hani nereden başlayacağım diye bilmiyorum. Tamam, herhalde maçı saldı ya. Pekka atacak herhalde. Pekka atmasını bekledim ama Pekka atmadı. Teşekkürler diyelim. İyi oyundu. Tamam, adam bizi sevdi herhalde. Adam Pekka destesi oynuyordu. Yani belki küreselden bulmuş büyük ihtimalle de. Arkadaşlar 5675 olacağım ne olur. <laughs> Yavaş yavaş. Arkadaşım bayağı kasmış 5800. Her gün yeniyorum onu. Ben de ona arkadaşım bayağı geçmiş ya. Ben de arkadaşımı geçmişim Vegat'ta. Klandan arkadaşlarım. Neyse 3. maçımıza başlayalım.
Ya çok boş yaptım ben de. Üst düzey bir tane oyuncu geldi ama. Çok boş yaptıklarım oluyor maçlarda. Çünkü nasıl desem, yani hepsi 11 seviye olduğu için başlamayacağım lan. Sana ne lan, başlamayacağım. Neyse avcıyla başlayacağım. Evet. 10 seviye abi. Çok kötü bir tomruk kullandım ama nasıl tuttu onu nasıl bilmiyorum. 11 seviye buz büyücüsünün arkadan başlıyorum. Roketi var mı bilmiyorum. Evet. Amına koyayım, ben tahmin etmedim, roket oynuyor amına koyayım. XC'yi mi oynuyorsun göt veren? Aga ya of, nasıl bir anti ya? Bana çok anti bu ya. Felaket kulesi ne? Pekka destesi mi oynuyorsun? Ya Pekka ya Mega oynuyordur. Aga ya Pekka avcıyla arkadan çıkmayacağım. Önden çıkmak lazım çünkü roketi var adamın. Amına kodum. Sevin sevin piç kurusu. Amına kodum. <laughs> Amına kodum. <laughs> Piç kurusuna bak. Tomunu atmayacağım ya. Biraz gelelim. Bravo. Ya of, nasıl bir hata yapıyorum. Ha güzel. Nasıl da kadar ya abi. <laughs> Hasar bile veremedim ama sıkıntı yok. Adam çok şey ya. Çok bekliyor. Beni çok bekliyor yani. Yo canım sıkılıyor diyor. Yani beni nasıl yenebilirsin diyor. Bana mesaj atmayın. <laughs> Roket destesi oynuyor. Piç. Ben bunu nasıl yeneyim ki amına koyayım? Ben bu adamı nasıl yeneyim? Bana bunu açıklayın. Roketi var. Roket atacak amına koyayım. Ben nasıl yeneceğim? Tutamadı ya lan.
Roket atma ne olur. Roket atma. Roket atma. Yenerim. Yeneceğim herhalde. Yendim. Nasıl da yendim ama, nasıl da yendim amına kodum. Nasıl da yeniyorum? Neyse tamam. Durur. Ben niye bu kadar heyecanlandım ya? İskelet ordusuna karşı. Evet, iskelet ordusu atmadı ama sıkıntı yok. Ya vursaydın ya. Ya vurur. Bir tane, aa, vuramadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Fişekçi atalım. Teşekkürler. Vallahi iyi oyundu. Zar zor yendim ben. Bayağı bir heyecana kapıldım. Artı 30 kupa çok iyi. 5655. 5700'e kadar yapalım. 5700, 5750 yapalım. Diğer videoya da kalsın videolar. Kupa kasmamız lazım yani. Bunu part 1 olarak çekeceğim. 6000 kupa. Teşekkürler. Sen net bir Pekka destesi oynuyorsun gibi geldi. 10 seviye ne abi ya? 10 seviye. <laughs> Neyse. Tomruk atalım mı atmayalım mı şimdi? Atalım ya. Klasik bir Pekka destesi oynuyor gibi geliyor bana ama. Harbi Pekka destesinde Prens ne alaka? Pekka destesi oynamıyor. Fişekçi. Bir buz büyücü. Kraliyet aldı sola. İki taraftan da darlıyorum ki diyeceğim de tamam, darlayamayacağım. Ana kule açılmasın güzel olur benim için. Çok güzel. Buz büyücüsü hasar mı? Güzel. İyi oynuyor bu arada. Toksiklik falan iyi ki bana bu kupalarda genelde olmuyor da. İyi ki toksiklik falan yok. Bana bir şey atmama gerek yok büyük ihtimalle. Olmaz herhalde. Ya bu arada ha, kule çok yavaşsın ha. Avcıyla sağdan çıkalım. Sağdan fazla almışız. <clears throat> Hemen arkadan. Arkadan dur bir saniye. Fişekçiyi de şuradan atalım. Çok iyi tahmin ya. Çok güzel bir tomruk. Tamam. Ana kuleyi açtırmaz herhalde de. Fişekçi sen ne yapıyorsun ya? Tamam neyse. Bir şey atmaya gerek yok. Var var, çok darlıyor beni. Çok iksir harcadı. Çok iksir harcadı. Güzel prens kullanıyor bu arada. Dur sen nasıl oraya geldin?
<clears throat> Arkadan bir fişekçiyle çıkalım. Tomruğu solu harcadım. Biraz beklesek. Tamam, soldan hasar. Solu bıraktım ya. Bırakmasa mıydık acaba? Keşke bırakmasaydık. Yediğim hasara bak be. Artık girelim. Aga evrimli şeyim yok ama ya. Anka kuşuyor darlayacağım ya. Tomruk atamam için şey yapıyor ya. Tamam, güzel bir tomruk. Tomruğumu kullanmak için şey yaptırıyor ama yani sıkıntı yok. Çok pis darlıyorum adamı. Hasar olarak önde ama sıkıntı olmaz. <clears throat> Abi niye bu kadar darlandım lan ben? Hay anasını satayım. Çok fena şey yedim ben ya. Fake yedim. Darlamam lazım adamı. Kraliyet destesini 3 defa döndürmem lazım benim. Pardon, 2 defa. Sol doğru attı. Güzel. Bir tane daha kraliyet gitti. Soldan şey. Çiçekçi. Göremiyorum ki. Bir solu daha attı herhalde. Aynen. Çok güzel. Galiba domalttık. Hayır. Hayır, o kadar şey yaptım. Hayır. Eksi 30 yedik. Takipçilerime özel. Çok kötü başladık. Abi son anda ya. Ucu ucuna verdik ya. Tomruğu çok şey yapıyordum ben.
Tomruğu çok salakçana kullandım oğlum. Yes be. Eksi bakayım sonunda şey oldu. Negatif oldu. Sonunda. <laughs> Ha dur, ben bunu 12 seviye yapmadım. Benim cahillik var. Nerede? Ben her şeyi almışım ki zaten. Şifacı almama gerek yok. Bunu alalım bari. Bir de bunu alalım. <clears throat> Bunu alamıyorum arkadaşlar ya. 100 altınım var ama sıkıntı olmasın. Aga şuraya gelelim bırakalım bana göre arkadaşlar. Buraya gelelim bırakalım. 1675'e gelelim bırakalım. Yoksa ben bayağı bu oyunu küfür edeceğim. Lucifer herhalde şeyin takipçisi olabilir. Ya da yani hesabı da olabilir. Tamam. Kalp attığına göre biz de kalp atalım. İnşallah iksir golem oynamıyorsun da sana bir küfür etmeyeyim böyle. Çok kötü bir özellik ama. Destekleyelim bari. Ay ölmez zannettim ama öldü. Tomruk atalım bari. Atakta bir şey yapar mı? Yaparsın herhalde artık. Tam çok güzel darladık. Çok güzel bir yerinde bir şövalye. <clears throat> Fişekçi okları var mıdır acaba? Yüksek ihtimalle var gibi geliyor ama bilemiyorum. Avcıyı da bir soygun atalım. Güzel. Bir tane vurana güzel. Tamam, çok güzel savunduk. Kulemize hafif hasar almış olabiliriz. Belki bir cadından şey yapmış. Bizim şeyimiz yok ama şunu şuradan yapayım. Tamam, sen bu kadar artistik yapmaya devam et. Artistik vurmazsın değil mi? Beni feci bir şekilde domalttın diyor arkadaşlar. Emojinin anlamı yani. Emojinin anlamı yani ekibin hasar üzerinde da neyse. Adam yani diyor ki beni uykumdan uyandırdın diyor. Yani açılıverdim diyor. Ya fişekçiyi de düzgün kullanabilsem abi ya. Ölmedi. Tamam. Tüh be. Kuleye hasar vermedi arkadaşlar. Oyunculuğumu görün. Baba <laughs> tomruk atıyor burada. Nasıl bir çaresizlik be.
Bir tane bunu atalım. Abi şunları şuraya atalım. Mini Pekka'ya karşı şeyimiz olsun. Mini Pekka kalsın. Pardon. Yetişmeyecek. Bu ataktan bir cacık çıkmaz. Bir tane fişekçi vursa. Tamam, ben bu adamı ne yendim? Yendik herhalde ya. Bekle, tam yok. Şu an gider. Arkadaş bu nasıl bir şey ya? Çok darladı beni arkadaşlar. Ya konuşamıyorum bu arada sırada da. Ben de onu darlamam lazım artık. 2x'yi zaten de. Fişekçi niye öne geçiyorsun fişekçi? Bir tane vur. 1 2. Uy, nasıl da yendim ama, nasıl da yendim. Oğlum çaresiz ol lan. Evet. İyi oyundu. Beni sevdi herhalde. <laughs> Adam bravo dedi. Geçti. Oğlum çok bir acıma oldu lan benim karşımda. Ne diyor klanda Burak. Arkadaşlar çaresizim ben ya. Harbi ya. Var cadıyı 13 seviye yapalım da belki dev şey yaparım. Ne ya? Dev küreselde bir tane şey vardı. Klasik dev destesi vardı. Prens şey cadı ile alakalı. Belki diğer el onu yapabilirim. Bol şanslı. O da fişekçiyle başladı. Ben de fişekçiyle başlayacağım. Hayret, bana bu kadar şey yapıyorlar. 2.6 destesi oynuyor diyecektim de. Çok güzel. Çok iyi. Bir tane daha vursaydın ya. Avcıyı önden attık da çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. Avcı boş boşuna gitti. 3 iksiri adam tuttu ya. Neyse. Adamın destesi hızlı gibi geliyor. Abi ya. Nasıl?
Tamam, bu sefer benim sıram. <clears throat> Fişekçi hadi ya. Fişekçi, fişekçi. Tamam, atak olarak biraz önde gidiyorsun. Bir tane daha vur. Çok iyisin be büyücüsü. Üstüne bir kart atabilir. Belki destekleyebilir. Evet, destekledim onu. Tamam, güzel. Kart atacağım yoksa bir tane vuracak o. Onu desteklemeyeceğim. Belki fişekçi atacak büyük ihtimalle sola karşı. Yok, iskelet de tutmayı tercih ettim. Avcıya atalım. Avcı iş görür. Bir tane vuracak büyük ihtimalle. İkinciyi vurmasın. İkinciyi nasıl vuruyorsun be oyun? Aa, tamam, fişekçi. Avcı herhalde tilt attı. Çok büyük ihtimalle evet. Ben de zannettim şeyle tutacak da korumalarla da korumaları elinden çıkarmıyor bu arada arkadaşlar. Korumalarla rahat tutar bu arada arkadaşlar. Neden tutmadığını ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle kraliyet paketi içindir. Tomruk atalım, avcı atalım. <clears throat> Çok rahat tutarım onu. Aa, canı bir lan, canı bir lan, canı bir, canı birleşiyor. Avcım benim be, avcım benim. Öldürdü be ya. 10 saniye içinde ben yemem bu arada. Nasıl da yendim ama, he? Nasıl da yendim? İyi oyunda. Neyse. Güzel arkadaşlar. Güzel bir videoydu büyük ihtimalle. Harbi videoyu kapatmadan önce ben bunu açmak istiyorum. Şampiyon kart mı artık bunu bilmiyorum. İnşallah güzel yeni bir tane çıksın. Bana neden bunu veriyorsun? Bana altın şövalye verseydin ya. Oyun. Oyun altın şövalye versin. Neyse, sevmiyordum. Sıkıntı olmaz. Boss fight verdin iyi oldu ama nerf gelecek diyordu biliyorum. Neyse arkadaşlar, iyi videoydu. Diyeceğim de 6700 mü yapsak? Neyse arkadaşlar, iyi videoydu. Herkese nerede oğlum bir videonun şeyi ya? Nereye koyduğumu bilmiyorum. Arkadaşlar iyi videoydu. Hepinize görüşmek üzere. Diğer videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.